Uzun bir aranın ardından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yine e, özlemini duyduğumuz, hasretini çektiğimiz mükemmel ormanlardayız. Bu sefer misafirim var, İlker abi var. E, kendisiyle ilk kamp programımız. E, bu sefer farklı bir bölgedeyiz. Yaban hayatı e, gözlem çalışmalarımıza devam ediyoruz. Esasında geçen sene yaptığımız yaban hayatı gözlem çalışmasının e, çok uzağında değiliz. Bir beş altı kilometre güney tarafındayız. Çünkü o bölgede şu anda kesim çalışması olduğu için bir tane tilki dışında herhangi bir görüntü alamadık. Çok uzun süredir de foto kapanlarımız yaz başından beri bölgede duruyor. Biz tabii yasaklardan dolayı kamplarımıza bir süre ara verdik. Bir de bu arada ben baba olduğum için de mecburen kamplara bir süre ara vermiştim. Sağlığımdan şüphe duyan bazı sevgili dostlarımız hatta mesaj attı esprili bir şekilde, öldüm mü kaldım mı abi neredesin diye. Ee, arkadaşlar <laughs> ölüp kalmadık. İşlerimiz vardı. Hayattaki öncelikler bazen değişebiliyor ama tekrardan zaman buldukça kanalımı e, tekrardan faydalı içeriklerle beslemeye çalışacağım. Kamplarımız olacak, yürüyüşlerimiz olacak. İlker abiyle de e, güzel bir kamp başlangıcı yaptık. E, yarın da foto kapanlarımızı ziyarete gideceğiz. Bakalım ne tür güzel görüntüler bizi bekliyor. Bir bölgede kışın vaşak izleri görmüştüm. Oraya, o kapanın olduğu noktayı çok merak ediyorum. Umarım orada çok güzel vaşak görüntüleri vardır. O zaman lafı daha uzatmadan güzel doğa görüntüleriyle sizleri baş başa bırakıyorum.
Günün son saatleri yaşanıyor. Ee, bir buçuk saat sonra hava kararacak. Ee, İlker abiyle birlikte kamp alanına öğlene doğru geldik. Çadırlarımızı kurduk. Odun işleriyle uğraştık. Ee, tabure oturak getirmemiştik. Ee, kütükleri getirdik. Eski devrilmiş kütüklerden getirdik. Kendimize gayet de rahat. Ee, İlker abi çocukken elde ettiği deneyimlerden yola çıkarak taştan bize güzel bir sehpa yaptı. Burada eski çağlarda olduğu gibi aynen.
Eski çağlarda olduğu gibi.
Ee, şu anda keyfimiz yerinde. Hava da serinlemeye başladı ama mevsim normallerinin üstünde bir sıcaklık var. Bu hafta pastırma sıcakları yaşanıyor. Ee, şimdi de ateşimizi yaktık. Ee, köz olduktan sonra da e, mevsimin en güzel balıklarından biri olan e, palamut ızgara yapacağız. Karnımız da inanılmaz aç. Sabah kahvaltısıyla duruyoruz. Bakalım artık abi keyfini çıkarmanın zamanı diyorum abi.
Güzel olacak. Aynen. Teşekkürler.
<laughs> Eyvallah abi, sen sağ ol.
Alaca baykuş olabilir.
Peki vahşi hayvanları ne zaman duyarız?
Onları gece sessiz kalırsak.
He.
<laughs> Olabilir.
Ses şeye gelmezler değil mi?
Ya pek bu bölgeye yaklaşacaklarını zannetmiyorum. Ateş yanıyor. Ee, koku var ama hani şimdi balık falan pişireceğiz. Belki e, cezbedebilir ama çok zannetmiyorum çok gene yaklaşacağını.
Vallahi gelir mi? Onun...
Organikleri yakarız.
Gerçi kılçık yok değil mi?
Çok fazla yok. Kılçıkları şeye atarız. Direkt yakarız.
Yakarız.
Herkese günaydın. Kampta ikinci günümüzdeyiz. E, kamp alanımızı toparladık. Ana kamp malzemelerimizi arabaya ulaşıp arabaya koyduk. Şu anda da yürüyüş çantalarımızla birlikte aylardır duran kapanlarımıza doğru yolculuğumuz ve doğa yürüyüşümüz başladı. Şu anda e, kışın vaşakları gördüğüm, vaşak izlerini gördüğüm noktaya çok yakınız. Orada bir kapanımız var. E, çok güzel bir nokta. E, eminim ki başka canlılar da e, buradan geçmişlerdir. Zaten e, Instagram hikayemde de e, Mayıs ayında paylaşmıştım. Buradan beklentim çok yüksek diye. Bakalım görüntülerde neler var. Biraz sonra varmış olacağız ilk kapanımıza. Sevgili dostlar, birinci kapandayız. Aylardır duran kapanda inanılmaz görüntüler var. Tam tahmin ettiğim gibi o vaşak görüntülere yansımış. Ayrıyeten onun dışında çok iri bir kurt var. Kurtlar var. Ee, ayı var. Ayı hatta hem gece ve hem gündüz kaydı var. Ve tam yani nokta atışı yapmışız. Şu anda da görüntüleri aktardım. Telefondan hepsini izledim. Müthiş, o görüntülerden de ufak bir kesit yapıyorum size. Ee, biz ikinci, üçüncü kapana doğru ilerlerken siz de o görüntüleri izleyin.
Uzun bir yolculuktan sonra üçüncü, dördüncü kapana vardık. Şu anda çok yorgunuz ama yorgunluğa değdi. Değil mi İlker abi?
Mükemmeldi.
Görüntüler de şahane. İlker abi izledi. İlk izleyen o. Oldukça şanslı. Gayet iyi. <laughs> Aynen. Daha fazla ipucu verme abi şapkadan yola çıkarak simgelerden. Ee, konuşmuyorum, görüntüler konuşsun. Biz o sıra son kapana doğru yolculuğumuzu devam ettirip günü noktalandıralım.
Bir kampın daha sonuna geldik sevgili dostlar. Dört dörtlük bir kamptı. Buradan İlker abiye de çok teşekkür ediyorum. Çok iyi bir ekip arkadaşıydı. Ee, çok keyifli bir şekilde kampımızı gerçekleştirdik. Ee, fotokapan görüntüleri de mükemmeldi. Bölge gerçekten çok canlı ve o e, canlıların bir sene sonra tekrar görüntülerini elde etmek, onların burada nesillerinin devam ettirdiklerine şahit olmak gerçekten bizim için e, çok büyük bir mutluluk. E, umarım e, kötü insanlarla karşılaşmazlar ve burada e, gerçek ev sahipleri olarak e, nesillerini e, yıllar boyunca, yüzyıllar boyunca devam ettirirler. O görüntülerin mutluluğuyla birlikte size veda etmeden önce son bir hatırlatma. E, videoların devamlılığı ve bana destek vermeniz açısından videoyu beğenip abone değilseniz abone olup yorum yaparak e, destek verirseniz çok teşekkür ediyorum. Yeni kamp programlarında görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, doğayla kalın.